Dombili Ayşe'yi Ayşe'yi yine kışkırtacağız arkadaşlar.
Dombili Ayşe çok kötü birisi. Burnu çok uzun. Bu birdi.
<laughs> Burnu çok uzun diye çok kötü.
Bu birdi, bu iki. Poposu ayı gibi.
Ayı, ayı deme, ayı deme.
Ne yapayım öyle?
Yapma dur. Evet arkadaşlar.
Ve saçı arının iğnesi kadar.
Hı.
Ve de babaannesini gömüp babasını çöpe atmış.
<laughs>
Ve göbeği kocaman.
Evet arkadaşlar, bu nedenlerden dolayı Ayşe'yi sevmiyoruz.
Evet. Ve kardeşi yok. Benim ablam var. Ama
Benim de kardeşim yok.
var.
Yok.
Var ben.
Sen benim kuzenimsin.
Kuzen kardeşinim. Ay inşallah Allah. Üvey kardeşinim ben senin.
<gasps> Lakin for you burun. <laughs>
Bir şey diyeceğim.
Allah.
Ben şey dışarıdan
Tamam sen söyleme onları, videodayız şu an.
doğru unuttum.
Arkadaşlar.
<laughs> Bu bak.
<laughs> Gel bakalım buraya. <laughs>
Ya.
Evet arkadaşlar, tam bir dakika on sekiz on sekiz evet başlattım.
Başlattım.
Evet arkadaşlar, ee, Defne uzun küçük sıralığına bir yere gitti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu dombili patlıcan, dombili patlıcan burun surat ve makarna kollu adam çok kötü biri. Ve bacak kılları varmış. Daha yeni. Abi enseme şapalak vurdu ya.
Burası abi annem.
Evet arkadaşlar, yine geldik.
Ya oyun yüklesem olur mu?
Evet arkadaşlar, bu arada Defne de bu oyunu yükleyecekmiş ve YouTuber olacakmış arkadaşlar. Şaka yaptım. Defne sadece Defne sadece bu oyunu yükleyecekmiş arkadaşlar.
YouTuber olmayacağım. Tamam.
Ay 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 ay.
Efendim abi.
Evet arkadaşlar, yine bu değişik yere geldik. Ya bu tuğlaları neyle kırabilirim? Bir tane araştırma arkadaşlar. Bir tane balyoz var mı? Dur. Evet arkadaşlar, bizi tam olarak şeyde yakaladı. Arkadaşlar şimdi bu bin katlı eve nasıl çıkacağız? Nasıl şey yapacağız? Hepsi bir sonraki... Evet arkadaşlar, hepsi bu videoda. Arkadaşlar Ayşe biraz kaşındı galiba. Biraz kaşıyalım onu.
Hatta çok kaşındı arkadaşlar Ayşe. Bye bye.
Ayşe'nin sırtı kaşınıyor.
Bye bye Ayşe. Lan aha Ayşe beni yakaladı. Ya sen sesli konuşsana. Neden sessiz konuşuyorsun?
Bilmem. <laughs> Ayşe'nin sırtı kaşınıyor.
Ha, tamam söyle işte, neden söylemiyorsun?
Utanıyorum Ayşe'ye. Ayşe gelir beni duyar.
<laughs> Arkadaşlar Levliye'yi şu an melekler taşıyor.
<laughs> Uçuyor, uçuruyorsun.
Evet arkadaşlar. Levliye Levliye'yi uçurma hatası arkadaşlar, bakın.
Gel. Bir şey diyeceğim. Ayşe'ye gıcık etmek istiyorum
Tamam hadi edelim. Gel şişko gel.
ben. Ayşe dedim.
Bay bay şişko. <laughs> Ayşe. <laughs> Evet arkadaşlar, Ayşe en iyisi. Evet arkadaşlar, Ayşe her zaman en iyisidir. Ya, dur dur ben sana diyeceğim. Arkadaşlar Defne ilgilensene burayla. Evet arkadaşlar, Ayşe Ayşe
Tamam. Korktum ya.
Ayşe Ayşe Ayşe
Vaa! Ayşe geliyor. Surata bak ya. Pamuk yüzlü Ayşe. <laughs>
Pamuk izi. Ayşe Ayşe
Ayşe'nin E'sini unuttum.
Ayşe Ayş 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 gel buraya Ayş.
<laughs> Ayşe.
Arkadaşlar Ayşe'ye bakın siz ya. Road road life wide ba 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 ba.
Şarjım on sekiz ya.
Çeşme olsa mesela ne güzel olur.
Şarjın kaç?
O borudan besleniyor.
Bir şey diyeceğim. Bence şey Ay Ayşe'nin şarjı sıfır, bizi kovalamakla uğraşıyor.
Ney ney?
İşi gücü yok, bizi kovalıyor. <laughs>
Gel Ayşe gel.
Bak dedim ben sana, bizi kovalıyor.
Ayşe yemek tabağında beni tavuk kovalıyor.
Bu komşu
Çünkü beni tavuk gibi görüyor.
Ayşe kafa...
Beni pişirmeyi düşünüyor bu adam.
Ayşe'nin beyni var mı?
Ya nereden bilelim biz abicim şimdi, yani o konuları karıştırma. Bence beyni yok.
<laughs> Bence de yok.
<laughs> Ayşe bizi kızarmış bir tavuk olarak görüyor ve bizi kovalıyor. Bizi yemeye çalışıyor. İmdat, yüz on iki yardım edin. Yardım. <laughs> Yardım edin, geliyor.
Zıpladı az önce resmen.
Geliyor, yardım edin. Yardım edin. Elinde çatal bıçak satı şey var.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar Ayşe duvara çarpıyor. Gel Ayşe gel.
Arkadaşlar. Ayşe, şey, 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 şey. Ayşe.
<laughs>
Ayşe.
Ayşe. Ayşe.
<laughs>
Vay Ayşe nereden çıktı Ayşe? <laughs>
Ayşe geliyor.
Ayşe delirmiş, buradan çıkma. Aa, gız, gizli odası var Ayşe'nin. Kızlı odası. Kızlı odası. Ayşe'nin kızlı odası var.
<laughs>
<laughs> Çünkü Ayşe bir kız.
Arkadaşlar Ayşe nerede? Gören oldu mu onu?
Yatağın üstünde zıplarken ben <laughs> Ayşe yatağın üstünde zıpla bence.
Yok. Ya.
<laughs> Ay yatakta yakaladım.
Aa, Ayşe'nin yatağı bu değil mi? Aa, bizim evdeymişiz ayı. Gel buraya Ayşe.
Ayşe ayol delirmiş.
Ayşe.
Ayol delirmiş.
Ayşe neredesin? Yemeği bekliyorum seni. Ayşe.
Ayşe.
Neredesin?
Ayşe evinde çiçek Ayşe,
Ayşe. Ah, Ayşe gel Ayşe gel. Hı.
Ayşe evinde çiçek tutuyor ama donla geziyor.
Ya ne yapalım? Tamam tamam ya.
<laughs>
Ayşe gel. Ne alakayım? Ayşe gel gel. Heh, yemek hazır Ayşe. Neden beni kov...
Ne yapayım?
Ayşe beni yemek gibi görüyor. Yardım edin. Ayşe.
yüz on iki acil. Ha geliyor tompalak tompalak. Burnu uzun. Tompalak. <laughs>
<laughs> Kola Turka Ayşe. <laughs> Kola Turka Ayşe. Ayşe. Arkadaşlar reklam değildir. Kola Turka Ayşe.
Ayşe konuşma saçmalıyor.
Ayşe yemek vakti, seni gidi obur.
Annesi çağırıyor.
Ayşe obur musun sen?
Opurum anne.
<laughs> Ayşe.
<laughs>
Ayşe. Ay, Ayşe tamam.
Ayşe kızma, Ayşe kızma, Ayşe.
Ayşe, Ayşe tamam tamam dur bak dur Ayşe, Ayşe yemek takımlarını dağıtırım Ayşe.
Ayşe dur, gelme Ayşe, ne olur gelme.
Assassin's Creed'de tarzını yansın. Gel Ayşe gel.
Yukarıya çık yukarı. Salak Ayşe.
Popoya bak. <laughs> Ya bu stopus. Ayşe metrobüse dönüştü arkadaşlar, yardım edin. Arkadaşlar. <laughs>
Kafasına ne yapıyor adam?
Bilmem ki.
Adam kafasına adam
Ayşe, Ayşe ben Sonic miyim? Neden bu kadar hızlıyım Ayşe?
adamın kafasına çiş yap.
<laughs> Ya ne alaka abicim? Komik şeyler söyle ama yani bu kanal için hiç komik değil bunlar.
Komik güldü.
Ayşe neredesin? Ayşe ben Sonic miyim? Motor mu taktın bana Ayşe?
Sonic izliyorduk, Sonic Sonic'le tanıştın mı?
Ha, tanıştım tanıştım. Ayşe kör. Kör olası Ayşe. Ayşe geliyor. <laughs> Evet, Ayşe çok şık şekilde geliyor arkadaşlar. <laughs> En iyi modası buymuş.
<laughs> Bence Ayşe'nin suratı dünyadaki en güzel moda.
<laughs> Ayşe'nin suratı değil. Ayşe'nin kıyafetleri bak bak moda, modanın kralı bak Ayşe. Gel de biraz krallık görsünler Ayşe. Ayşe gel biraz krallık görsünler ayol. Heh, gel Ayşe. Evet arkadaşlar, Ayşe Ayşe'nin kombini görmek istiyorsanız size anlatayım. Bir bir parmak arası terlik, şort, yeşil bir şort ve gri bir. Evet arkadaşlar, Ayşe'nin kombinini gördüğünüz gibi Ayşe kombinini gösterirken bir, bize kafa attı. Biraz sinirlidir kendisi Ayşe. Ayşe gel bakayım kombine kes. <laughs>
Ayşe konuyor.
Ne diyorsun? Ya küfür etmez. Sen bir Ayşe ile böyle konuşamazsın.
Ayşe'yi sen de sevmiyorsun, ben de sevmiyorum. Ayşe'nin bir deli olduğunu hepimiz biliyoruz.
Hayır. Ayşe'yi ben seviyorum.
Sevmiyorsun.
Seviyorum.
Git öp de görelim.
Tamam. Bunu sen istedin. <laughs>
Öpmedin ki. Tokat attım.
Ne tokadı ya?
<laughs>
Ayşe neredesin? Seni öpmem gerekiyormuş. Kanıtlamam lazım.
Babaannesi arıyor şu an.
Babaannesi mezardan servis.
Babaannesi mezardan çıkıp arıyor.
<laughs>
<laughs> Bu sefer de öpmedin gene.
Ya öptük ya.
Vakumladın. <laughs>
<laughs> Vakum makinesi orası.
Yap. Bak böyle yap. Yap. Öptüm sayayım. Tamam mı?
<laughs>
<laughs> Videodayız. Sakin. Sakin. Ya nerede bu deli adam? <laughs> ya, ya bu sefer de ne yaptım biliyor musun?
Ne?
Kitaplıkla dövdün onu. <laughs>
Yani kitap aklına ilk gelen şeyi söyledi. Uf, kombine bak adamın be.
Hadi. Hadi onu.
Kombin. <laughs>
<laughs> Yine tekmeledin.
Yani tekmelemesi öptük ya.
<laughs> Yapıyorum. Yap.
Tamam. <laughs>
<laughs> Bu sefer de olmadı.
Evet arkadaşlar, biraz koltukta oturuyorum ve Mehmet geliyor.
<laughs> Mehmet değil, onun adı Ayşe.
<laughs>
Kocasının adı Mehmet bunun.
Ya bu zaten koca. Koca eli.
O zaman karısı, bunun adı Ayşe, karısının adı aman karısının adı Mehmet.
Gel buraya bakalım. <laughs>
Mehmet Akif Ersoy. <laughs> Ben korktum.
He he korkmuşsundur kesin. dört yaşındaki kuzenim.
Ben dört yaşında değilim.
Sen on dört yaşındasın dostum. Aa, geliyor geliyor. Looking for you mo. Looking for. Evet arkadaşlar. Defne, burayla ilgilenir misin lütfen? Evet arkadaşlar, bu borulardan beslendiği için bu boru buraya akıtıyor. Yediklerini ve sindirimini buradan yapıyor. Ve bu masum kutu sindirimi <laughs> süzmek zorunda kalıyor. Kombine bak. Aynı benim gibi bir kombin seçmişsin kardeş. Aa. Şu an arkadaşlar e, Ayşe'nin kombiniyle kombinim aynı. Çünkü otobüte arabamı sattım. Nasıl ya? Ya nasıl oğlum, nasıl? Of arkadaşlar ya. Ama siz bakmayın, bir şey yapacağım. O Ayşe ne, ee, ne yiyorsun? Aa, arkadaşlar ne haber? Nasılsınız? Ee, ben kendi evimde değilim şu an, Ayşe'nin evindeyim aslında. Evet arkadaşlar, arkadaşlar bakın ben aslında Ayşe'nin evindeyim şu an arkadaşlar. Ayşe'nin evinden de Ayşe'yi izleyecek değilim. Ayşe en son yemek yiyordu. Ayşe ne ara oraya gittin ya? Yemek akıyor mu diye bakıyor.
Ayşe, kedimi mıncırmak ister misin?
<laughs> Ya
Kedimi yedirdim. Tamam git çocuğum, git hadi.
arkadaşlar Ayşe'ye bak. Arkadaşlar, arkadaşlar kediye bakın hemen.
Ayşe kedimi seviyor. Ayşe kedimi seviyor. Ke Ayşe kedimi bırak. <laughs>
<laughs>
Şu an poposunu sana yalatıyor.
Ya ben yalamadım ki.
<laughs> Ya yaladı.
Ya ne yalaması?
<laughs> Ya o sana yalattı, sen ya.
Yalamadım ki.
Gel. Gel.
Salam. Salam Ayşe. Ayşe salama.
<laughs> Ayşe salam bir dolar. Ayşe salam bir dolar.
Bir şey diyeceğim. Ayşe'yi alıp gelsene.
Tamam.
Ayşe bu arada bin T L.
Oo.
Ayşe ama <laughs> aslında Ayşe aslında Ayşe bir T L çünkü çok değersiz.
Pahalıymışsın be Ayşe. Ha tamam tamam tamam. Bak komik şeyler söyle. Neden?
Neden ne?
Neden komik şeyler söylemek yerine böyle şeyler söylüyoruz?
Tırtık. Ne yapıyorsun ya? <laughs>
Evet arkadaşlar bugün ay Evet ya <laughs> Evet arkadaşlar bugün Ayşe'nin çitlerine üstünde yürüyoruz.
Bu eve girsene.
İnşallah Ayşe kızmaz. Ayşe bir gelir misin? Ayşe yediklerini akıtıyor.
Ayşe.
Arkadaşlar Ayşe Galatasaraylıymış bu arada. O yüzden onu iki saniyelik bir travmaya götürüyoruz. Şuraya monitörü koyalım. Benim karım sarı lacivert. <laughs> Evet arkadaşlar bu şarkıyı duyunca e, deli baba bu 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 bu. Gel Ayşe.
Kapıdan geç.
Ayşe gelme. Hayır seni seni sevmiyorum, anladın mı? Hayır gelemezsin.
Ayşe. Şapşal Ayşe. Dona bak don.
Hoppa. Ya don değil o, şort şort.
Şorta bak dedim zaten. Don dedim zaten.
Üstadım yeah. Arkadaşlar ya biraz sıkıldık mı sanki? Ya biraz göbek atalım ya. Neredeymiş benim koca göbeklim? U u u. Göbüşe bak, göbüşe bak. U u u u.
Bence bu video Ayşe bizi göbeğiyle yakalayınca bitecek. Atletin çıkarsın Ayşe.
<laughs> Ya Ayşe. Ayşe neden atletini çıkarsın?
<laughs> Çıplak yesin ortada.
Ya tövbe tövbe ya, sapık mısın?
Abla aklımı çıkardı. <laughs> Korktum.
Evet yine geldik. Kapa kapıyı. Aa! Evet arkadaşlar şimdi koş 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 koş.
O oldu bak.
Evet arkadaşlar.
Abla niye öyle oldu?
Koş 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 koş. Evet arkadaşlar Ayşe kapıyı açmıyor. Direkt Ayşe kapının içinden geçiyor. Arkadaşlar Ayşe'nin poposu patlıcan.
Neyse arkadaşlar, e, ben dolaba tırmanmak istiyorum ama tırmanamıyorum. O yüzden başka bir o yüzden başka oyuna geç. Evet arkadaşlar, eskimiş bir oyunumuzla devam ediyoruz. Hatta edemiyoruz.
Bak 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 bak.
A, a, ettik arkadaşlar.
Bu dedim ben sana.
Arkadaşlar bu yer çok güzel. Bu yeri ben çok seviyorum. Ya ben onları bulmayacağım ya. Bulsam ne olacak sanki, değil mi? Aa. Ya beni tavuğa dönüştürdü. Ya nasıl görmedin? Ya.
Orada eşya var kıpırdayan haberim.
Ya. Şu varın içine atıyorum vallahi bombayı. Hiçbir şey yokmuş. Hayır hayır. Burada sesini görebiliyorum. Neredesin ya? Burada burada burada. Burada. Aa. Vuramadım.
O değil.
Vuramadım. Ah. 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 Ya arkadaşlar ben mi yanlış görüyorum? Şurada şey yok mu? Evet. İki saattir buna sıkıyorum ya ben.
Cansız, cansız, cansız.
Aa.
Canı yok oyun.
Evet arkadaşlar, bugün duba avlıyoruz.
Bu şu an ben
Evet arkadaşlar. Koş koş koş. Şey, Şimdi evet arkadaşlar. Sen kimsin? Bu canlı. Buna buna da vurmam lazım o zaman. Aha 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 aha.
öyle.
Yeah, bunun arkasındaymış. Ha. Ha ha.
Koca yerde sinek ararmış gibi.
Ha ha.
Ormanda iğne ararmış gibi.
Ya ormanda iğne ne Allah aşkına, da o sözü bil o sözü bilmiyorum.
Bir şey diyeceğim daha. Bilmiyorum ne olmuş.
O zaman neden söylüyorum? Arkadaşlar burada kesin biri var. Biz mi kazandık şu an? Aa, hayır, öldüm.
Evet.
Arkadaşlar ben kutu olamam.
Doğru.
Bana kutu diyemezsiniz, anladınız mı? Çünkü ben kutu değilim.
Sen bir buz.
Kutuya benzer bir halim yok arkadaşlar. Onu bir söyleyeyim öncelikle. İki saattir de buraya çıkmaya çalışıyorum, onu da söyleyeyim. Evet arkadaşlar, şimdi biliyorum sesim çıkacak ama çok değişik bir şey yapacağım.
Ya burada kapı yok muydu? Ha, hayvana da dönüştüremiyorum. Öldüm. Arkadaşlar öldüm ya. Ya yapamıyorum da. Hadi bay bay, bu video burada bitmiştir.